Merhabalar, Raşit Özdemir ben, Denizli Sivil Toplum Platformu Dönem Başkanı. Öncelikle Mevlidi Nebi Haftası vesilesiyle bugün Denizli Sivil Toplum Platformumuzun dernek başkanlarımızla birlikte düzenlemiş olduğumuz Çınar Camisi'nin önündeki lokma hayrımıza hoş geldiniz hepiniz. Teşekkür ediyoruz. Derneklerimiz elli elli beş tane dernek ve odanın oluşturduğu Denizli Sivil Toplum Platformu, Denizli'de sivil toplum örgütlerinin çıtasını yukarı taşımak, sivil toplum örgütleri arasında gönül birlikteliği oluşturmak, sivil toplumun gücünü bir araya toplayarak Denizli'mize daha fazla hizmet etmek için bir aradayız. Öncelikle ben herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün halkımızla beraberiz. Bu e, hayrımızın oluşmasında katkı koyan dernek başkanlarımıza, çok değerli dernek başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için size de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Merhabalar. Bugün elli beş derneğin toplu olarak bulunmuş olduğu Denizli S T K platformunun üyeleriyle birlikte Mevlidi Nebi Haftası sebebiyle bir araya gelerekten bir hayır yapalım dedik arkadaşlarımızla. Aldığımız bir kararla lokma hayrı gerçekleştirdik. Bugün bize burada katkı sağlayan herkese, dernek başkanlarımıza, oda başkanlarımıza, katılımlarıyla bizi yalnız bırakmayan belediye başkanlarımıza, siyasi parti il başkanlarımıza ve ilçe başkanlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir havada, güzel bir atmosferde bu hayrımızı gerçekleştirdik. İnşallah daha güzel etkinliklerde buluşmak dileğiyle herkese saygı ve sevgiler.
Ee, öncelikle hoş geldiniz. Adım İshak Baysal, Denizli Burdurlar Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda Denizli Sivil Toplum Platformu Başkan Yardımcısıyım. Bugün burada e, değerli başkanlarımızla beraber e, lokma hayrı düzenlemekteyiz. E, buradan tüm Denizli halkına, lokma hayrımıza teşrif eden tüm Denizli halkına teşekkürlerimi sunarım. E, burada e, elliye yakın dernek başkanımızla beraber e, tek çatı altında buluştuk. Onlara, değerli başkanlarımıza ayrı ayrı teşekkürlerimi sunarım. Teşekkürler ederim.
İsmim Nur Bey Gerekli. Türkiye Yapı Teknik ve Tesisler Derneği Şube Başkanıyım. Bugün Denizli Sivil Toplum Platformu adına e, Kutlu Doğum Haftası Mevlid-i Nebi'yi e, anmak için e, bugün bir lokma hayrı yapalım dedik. E, ve Denizli Sivil Toplum Platformu da aşağı yukarı elli beş dernekten oluşan e, bir sivil toplum platformudur. E, bugün bizim davetimize icabet eden e, tüm başkanlarımıza, misafirlerimize herkese çok teşekkür ederim. E, sizler de geldiniz, bizlere de onur verdiniz. E, güzel bir katılım oldu. İnşallah e, her bu tekrarını e, yapmak için bizler de inşallah bir fırsat olur. Tekrarını yaparız inşallah. Teşekkür ederim.
Evet, birçok derneğin, dernekten oluşan Denizli Sivil Toplum Platformu'nun Mevlüt Kandili dolayısıyla organize etmiş olduğu hayra iştirak ettik. Ee, bu Denizli'nin kadim geleneğidir. Bütün e, ahilikten kaynaklanan bütün birçok dernek, e, birçok platformlar bu mevsimlerde hep hayır işleri yaparlar. Bu bizim Denizli'nin kadim kültüründe olan bir geleneğimiz. Denizli e, Dernekler Platformu'na ben bu e, güzel davranışından dolayı teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Güzel bir buluşma oldu. E, Denizli'nin merkez camilerinden Çınar Camisi'nin bahçesinde böyle bir şeyin düşünülmesi, organize edilmesi güzel bir şey. E, platforma teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum.
Çekiyoruz.